Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve lezzetli bir pasta tarifim var. Dilerseniz sizleri bekletmeden yapımına geçiyorum. Öncelikle üç yumurtamı kabıma alıyorum. bir su bardağı şekeri yumurtalarımın üzerinden ilave ediyorum. Ve şekerimle yumurtamı iki üç dakika çırpıyorum. iki dakika çırpıcıyla çırptıktan sonra bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. bir çay bardağı sıvı yağ, iki su bardağı un koyuyorum arkadaşlar. Unumu daha önceden elemiştim. Hemen direkt ilave ediyorum. üç yemek kaşığı kakao ekliyorum. iki paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekliyorum. Malzemelerimi koydum. Şimdi bir kere daha karıştırıyorum. Öncelikle tozmaması için şu şekilde bir karıştıralım. Mikseri çalıştırınca etrafa sıçrıyor. Bu arada dikdörtgen borcam kullanıyorum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tereyağını elimizin ucuyla her tarafına sürelim. Tepsimizin şu kenarlarına da sürelim. Kekimiz pişerken yapışmasın. Hazırladığımız kek hamurumuzu tepsimize dökelim. Şu şekilde köşelerine gelecek şekilde yayalım. Şu şekilde şöyle bir yapalım. Bir iki kere şöyle tepsimizi yere vuralım. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımızda kontrollü bir şekilde kekimizi pişirelim. Pastamızın keki pişerken kremasını hazırlayalım. Bir paket süt koydum tencereme. Bir su bardağı şeker ekliyorum. Dolu dolu üç yemek kaşığı un ilave ediyorum. üç yemek kaşığı mısır nişastası ilave ediyorum. Bir güzel çırpalım öncelikle. Ocağa almadan topaç topaç olmasın. Kremamı göz göz olana kadar karıştıra karıştıra kaynattım. Bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum.
Sürekli karıştırın arkadaşlar. Topaç topaç olmasın. Bir paket vanilya ekliyorum. Ve ocağımın altını kapatıyorum. Tereyağı eriyene kadar karıştırıyorum. Bu arada kekimiz pişti. Kürdan testi yaparak fırından aldım. Bu şekilde kürdan testi yapın. Kürdan temiz çıkıyorsa kekinizi fırından alın. Bu şekilde de kürdanı her tarafına şöyle batıralım. Ve üzerinden sıcak sıcak bir buçuk su bardağı sütü ilave edelim. Arkadaşlar sütümüz soğuk, kekimiz sıcak bu arada. Yanlış anlaşılma olmasın. Gördüğünüz gibi sünger gibi hemen çekecek sütünü. Kremamı ocaktan aldıktan sonra beş dakika dinlendirdim arkadaşlar. Şimdi kekimizin üzerinden ilave edelim. Kreması da çok güzel olmuş arkadaşlar. Süper bir şey. Çok da kolay. Mutlaka deneyin. Deneyen arkadaşlarımız yorumda yazarsa çok sevinirim. Hepsini tencereden boşaltalım. Ve kekimizin üzerine eşit olacak şekilde her tarafına yayalım. Kremamızı her tarafına eşit bir şekilde sürdükten sonra dolaba koyacağım arkadaşlar. iki saat dinlendireceğim. iki saat dinlendirdikten sonra tekrar sizlere yakından göstereceğim. Pastamızı iki saat dolapta dinlendirdikten sonra üzerine Hindistan cevizi ve kakao serpiştireceğim arkadaşlar. Siz de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Sütlü tatlılarda Hindistan cevizi çok güzel oluyor. Şimdi de biraz üzerinden kakao serpiştirelim. Kakaosunu da serpiştirdikten sonra şimdi dilimlemeye geçiyorum. Her seferinde bıçağımızı temizleyelim. Pastamız servise hazır arkadaşlar. Çok güzel oldu. Gerçekten hem kolay hem lezzetli. Pamuk gibi yumuşacık.
Şöyle bir dokusunu göstereyim. Umarım siz de dener ve sonuçtan memnun olursunuz. Bugünlük tarifimiz bu kadar. Beğenip paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.